Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin hala yatay gidiyor. Kaç gün oldu arkadaşlar? Üçüncü günü. Nereye gidecek? Devamı gelecek mi bu yükselişin? Yoksa önce büyük bir düzeltme mi gelecek? Tüm bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce diyeceğim tekrar. Çünkü bazı duyurularım olacak. Tuzak oldu bu, değil mi? <laughs> Neyse, turla ilgili bilinmeyenler var. Mesela sorular gelmiş. Yorumları bir ben okuyabiliyorum arkadaşlar. Biz toplantı yerlerini nasıl öğreneceğiz gibisinden. Arkadaşlar şöyle oluyor. Ben Twitter ve Instagram'da toplantı günü tweet atıyorum. Mekanı paylaşıyorum. Oraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani Twitter veya Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. En üst yorumda bir tek benim yorumumu görüyorsunuz. Orada tüm yorumları açınca böyle linkleri görebilirsiniz. Diğer bir duyurum daha var. Dün ben bir e, tweet attım. Dedim ki arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Yapay zeka müzikleri. Şimdi herkes müzik dinliyor. Sen de dinliyorsun. Herkes dinliyor arkadaşlar. Dinlemeyen insan var mı? Yok. Dolayısıyla herkesin ilgisini çekebilir. Bunları kendim yapay zekayla yapıyorum. Yani sözleri kendim yazıyorum. Ondan sonra yapay zekaya söyletiyorum. Ondan sonra klipleri de kendim montajlıyorum. Yani klipteki görseller gerçek kişiler arkadaşlar. Öyle yapay zekadan yapılmamış. Büyük bir emek var. Herkesin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Bakın ben size hizmet ediyorum ya. Siz de bir kıyak geçin bana. Şu kanala bir abone olun. Benim kanalım arkadaşlar. Çok şaşıracağınız müzikler yapacağım ben burada. E biliyorsunuz toparlıyoruz kısmından rahatsız olanlar oldu. Ben de sanatımı başka yerden devam ettireceğim. O da bu kanal. En üst yorumda bunu da sabitleyeceğim, YouTube kanalını. Lütfen arkadaşlar abone olun. Normalde kolay kolay bir şey istemem ama istiyorum. Burada ben sosyal mesajlar da vereceğim insanlara. O yüzden arkadaşlar mutlaka bunu dikkate alın. Neyse devam ediyorum. <laughs> Allah Allah, Ramço reklam mı yaparmış diyenler oldu muhtemelen. Arkadaşlar emek ya, hani emek. E, karşılığını istiyoruz biz de. Bu kadar basit. Bakın e, size demiyorum ki bana para verin falan. Yok. Beleş. Tıklıyorsun, abone oluyorsun, bu kadar basit. Bakın kendi kanalıma bile abone olun dememişim bugüne kadar. Ama hani orada başka bir olay var. Orada büyük kitlelere ulaşmayı planlıyorum. Hatta yediden yetmişe diyeyim ben size. Neyse devam edeyim. Burada arkadaşlar yükselen dipler yapıyoruz günlükte. Alçalan dip takibi yapıyoruz biliyorsunuz. Hala alçalan dip gelmedi. Son dibimizde bir değişme oldu. Niye? Son videodan sonra arkadaşlar şurada yeni bir dip oluşumu yapıldı.
Bu arada devam edeceğim ama abone olmuşsundur umarım. Bak hemen üst yoruma git. Orada linke tıkla, YouTube açılsın. Abone ola tıkla, sonra devam edeceğim ben. Neyse. Şöyle arkadaşlar, son dibimiz burası oldu artık. Şöyle tam bakalım. doksan üç bin altı yüzdü hatırlarsanız. Şimdi ise doksan dört bin yüz. Yani doksan dört bin yüz altına sarkıp şöyle günlük kapanış gelmeyecek arkadaşlar. Günlük kapanış gelirse ilk alçalan dip yapılır. Düşüş gelebilir öyle bir durumda. Peki alçalan dip gelmedikçe ne olabilir? Tabii bir geri çekilme olur. O sıkıntı değil. Yeter ki alçalan dip yapmasın. Kademeli olarak arkadaşlar sarıya doğru yüz bin dolarlara doğru gidebiliriz. Yani bu grafik bize bunu söylüyor. Peki retest gelebilir mi? Retest gelirse nerede retest? seksen bir bin dokuz yüze kadar eğim verdi. Ölme şey mi ölmeyi, ayı piyasasına girelim biz o zaman. Değil mi arkadaşlar? Böyle şey mi olur yani? Ee, madem düşen trend kırıldı, biz şimdi ayı piyasasına mı gireceğiz? Bu da var tabi. Olabilir, olabilir. Yapmadığı bir şey değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ee, bakın bunu bir kaldıralım. Şöyle. Bakın şurada düşen trend kırılıyor. Retest yapıyor. Bir daha yükseliyor derken ayıya bile giriyoruz değil mi? Ama burada şöyle diyeyim. Hani retest çok uzakta değildi. Bu birincisi. İkincisi bazı sinyaller alınmamıştı. Son videolarımda değindim, hani bazı bullish sinyallere değindim. Onun dışında arkadaşlar e, retestten sonra gene de bir yükselen tepe yaptığını görüyoruz. Değil mi? Öyle bir olay var. Burada retest bile gelmemiş. Yani mecbur değil retest yapmasına. En son biz pembeyi kırdığımızda şu bölgede bir retest yaptık. Şöyle. Peki bu retest geliyor mu gelmiyor mu? Onu bulmaya çalışalım mı arkadaşlar? Şimdi göstereceğim diğer grafiklerden bu sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Öncelikle kısa vadeyle biraz daha devam edeyim. En son e, on iki saatlik üst bandı göstermiştik yanılmıyorsam. Oradan bir geri çekilme geldi. Bakın dört saatlik daraldı, yukarı kırdı. Şimdi orta banda düşmek istiyor. doksan beş bin dokuz yüz. Daha sonra sekiz saatlik daraldı. Onu da yukarı kırdı. Şimdi burada da geri çekilme var. doksan beş bin iki yüz. on iki saatliğe geldiğimde burada da üst banda geldi. Kıramadık. Orta banda bir daha düşerse doksan dört bin dokuz yüz. Yani doksan dört bin dokuz yüz doksan beş bin bandına kadar düzeltmeler normaldir arkadaşlar. Ama alçalan dip gelirse bu sefer sıkıntı olabilir. doksan dört bin yüz. Peki öyle bir senaryoda neyi takip edeceğiz? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Günlük grafikte iki yüz günlük ortalamamız var. doksan bin seviyelerinde oralara kadar gerileyebilir. Veyahut son ortalama seksen altı bine kadar gerileyebilir. Alçalan dip gelirse. Şaşırmayın niye düştü, savaş mı çıktı dünyada gibi gibi. Haber neymiş falan o değil. Alçalan dip gelirse arkadaşlar şuna benzer geri çekilmeler yaşanabilir. Peki arkadaşlar şöyle bakalım bir de olaya. Düşen trendler kırılınca Şu vaziyetten baktığımda retest geliyor ya. Bazen de gelmiyor değil mi? Şuradaki gibi. Belki biz buradaki gibi yapacağız. Yani tam retest gelmeden şöyle ortalamaların birinden şuradan dönüş yapacağız. Bu da mantıklı tabii ki. Ama en alt ortalamaya düşecek miyiz? Onun cevabını bulalım şimdi. Arkadaşlar bunun cevabını bu osilatörle vermeye çalışacağım. Şimdi haftalık kapanış geliyor biliyorsunuz. Yarın pazar, pazarı pazartesiye bağlayan gece üçte bilmeyenler için. Şöyle kesişimle kapatırsa arkadaşlar çok güzel. Niye güzel? Oraya geleceğim. En son kesişimle kapattı ya mesela. Heh, orada ne olmuş? Ona bakalım. Kesişimle kapattı şu yeşil mum. Yani şu. Kaçtaymış o zaman? altmış sekiz bin üç yüz on dört Ekim gibi. on dört Ekim gibiye gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu mumla birlikte şurada kapanış geliyor. Ve deminki osilatör kesiyor arkadaşlar. Kesişimden sonra en alt ortalamaya bir daha gelmiyor. Yani yükseliş devam ediyor bir yerden sonra. Artık M A yirmi birden destek alarak yoluna devam ediyor. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? M A yirmi bir nerede? Şu an doksan bir bin altı yüz. Bu işte kötü senaryo gibi düşünün. Yani alçalan dip gelir mi? Şöyle bakalım arkadaşlar. O dönemde gelmiş mi? Ee, gelmemiş. Kıl payı gelmemiş arkadaşlar. Ondan sonra yoluna devam etmiş. Gördünüz mü? Yani ne olmuş? Şurada kapatmış. Kesişim gelmiş demin osilatörde. Ondan sonra hemen düşmüyor. Bu sarı daha da yukarı eğim veriyor, veriyor. Bir yerde iğne atıyor. Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle olur muhtemelen. Sarı eğim verir birkaç gün. Tamam mı? Ondan sonra ne olur? Alçalan dip yapacak duruma gelmez. Şu şekilde bakayım ben olaya. Şöyle. Yani iğne atar belki o bölgelere ama kapanış yapmadan M A yirmi birden desteğini alıp yoluna devam edebilir. Bunu görüyoruz. Yani bizim için şu sinyal çok önemli arkadaşlar. En son bu geldiğinde son düşüşünü yapmıyor. Bakın şu bölgeye gidelim bir de. on altı Ekim iki bin yirmi üç. Orada da bakın e, güzel bir kesişim geliyor şu noktada. Ondan sonra bir daha düzeltme yapmadan yoluna devam ediyor. Çok büyük düzeltme yapmadan. Burada da aynı o şekilde, tamam mı? E şimdi bir daha aynı sinyal geliyor. Yani buna baktığımızda arkadaşlar güzel şeyler olacak gibi geliyor bana. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada da bir kırılım geldi biliyorsunuz. En son şu yeşili verdim. Üstünde haftalık kapanış gerekiyordu. Bunu yaptık. Daha sonra sinyallere baktık. Olumluydu değil mi? R S I ortalamasının üstünde kapatmış haftayı. En son bunu yaptığında bakın arkadaşlar E, artık dip yapılmış oluyor. Yükseliş geliyordu. E, şimdi tekrardan aynı sinyaller gelmiş. R S I ortalamanın üstünde kapatmış. Yani burada mega rally mi gelir? O bakılır arkadaşlar. Tartışılır. Ben bunu demiyorum. Ama en azından e, daha yolumuzun olduğunu düşünüyorum. Yeni rekor gelir mi? Gelebilir. Belki bir tık altında bitirir. Bakacağız. Ama dip yapıldı diyor. Yükseliş biraz daha devam edecek diyor. Orta vade. Yani hemen bugün olmayabilir. Yarın olmayabilir. Üç gün sonra olmayabilir. Şunu anlatayım arkadaşlar. E, iki hafta sonra olur. Örnek vereyim yani. Öyle düşünün siz buna. Belki daha erken. Hani günü yok bunun. Ben tarih vermem. Şu tarihte böyle olacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir e, <laughs> sinyal vermem arkadaşlar. Neyse. Şuradaki osilatörde de bakın. Biz ne, ne diyorduk? Burada yeşile dönerse şöyle iyi bir sinyaldir. Çünkü bunu en son yaptığında arkadaşlar şurada yeşile döndü ya. Bitcoin dibini yapmış, artık yükselişe doğru geçiyormuş. Burada da güzel bir sinyal almışız farkındaysanız. Gelelim M A C D'ye, kestim kesecek modunda arkadaşlar. Burada da bir kesişim geldi mi artık o beklediğimiz bir şey gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Haftalıkta orta bandın üstündeyiz. Çok güzel. Bir daha kapatacağız kısmetse. Üst bandımız nereyi gösteriyor arkadaşlar? yüz beş bin seviyelerini gösteriyor. Yani normalde oralar hedef olmalı diye düşünüyorum. Hani yüz bini geçtik diyelim. yüz bin şu an hedef. Hani yüz beş bin potansiyel gibi görüyorum şu an üst band. Kırar mı üst bandı tartışılır arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımda geçmişe bakın şurada mesela uzun dönem düşüyor. Üst banda geliyor, kıramıyor, tekrar düşüyor. Burada üst banda geliyor, orta banda düşüyor. Gördünüz mü? Bunlar yaşanabilir. Yani üst banda gidip orta banda istese düşebilir mi? Tabii ki düşebilir. O yüzden şimdilik yüz beş binde kritik bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Peki Ramço e, altcoin'ler neden bir cacık yapmıyor diye soruyorsanız onu da şöyle cevapladık zaten. Dominans arkadaşlar üç haftalıkta yeni bir ortalaması var. M A iki yüz ve bence oraya gidecek bu bir şekilde. Çünkü iki aylığa baktığımda arkadaşlar iki aylık kapanışta geldi, ortalamanın üstünde geldi. İşte bu problem. Hani problem bir kapanış. Tekrardan mega rally geldi demek için minimum altında kapatması lazım da mega rally değil de şöyle diyeyim, normal bir rally gelirse gelir bana göre. Mega eskidendi. Piyasa küçükken milyonluktu veya milyarlıktı, trilyonluğa gitti. Şimdi trilyonluktan katrilyonluğa gidemez. Anlatabildim mi? Mega rally için bu lazım. Ee, neticede iki aylıkta son ortalamadan direnç vardı. Ora, orayı kırdı. Doğru mu? E, tuzak veya değil. Neticede üstüne atabiliyor. Dokunulmazlığı yok. E, demek ki üç haftalığı da hedefliyor olabilir arkadaşlar. Yoksa çoktan düşerdi. Onun bulunduğu yerde altmış altı nokta on dokuzları gösteriyor şimdilik.
Yani arkadaşlar oraya kadar gidebilir. Altcoin'ler biraz daha ezilebilir. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.